Aa, buraya şifre koymuşlar lan. Oha. Geri dönmek için şifreye ihtiyacımız var. Aa, bunda şifre vardı. Bir dakika dur, onu gireceğiz. sıfır beş yirmi dokuz on bir. Tamam, şimdi anladım ya. Buraya sıfır beş yirmi dokuz on biri gireceğiz. on bir. Tamamdır. Olayı şimdi çözdüm abi. Oradan gitmeyeceğiz demek ki. Buradan geri döneceğiz. O lanet ee, Tiffany. Aa, bu ne lan? Aa, hamileyken çizmişler bak. O Tiffany'ye mi hamileydi acaba? Lanet Tiffany. Burada da değişik bir tablo var. Bu tablolardan da ipuçları çıkıyor aslında var ya. Hiç belli olmaz. Her an karşıma Tiffany elinde bıçağıyla bize fantezi uygulayabilir derken o kapı niye açıldı? O kapı niye açıldı abi? O kapıya hiç giresim yok ama mecbur oradan gireceğiz galiba. O kapıyı boşuna açmazlar. Eşyalarım da yok ya. Oğlum arkadan kapıyı kilitliyorlar. Hayalet evi yemin ediyorum ya. Perili ev ya. O lanet Tiffany nereye götürdü lan benim silahlarımı? Baksana silah yok abi. Bütün eşyalarımı aldı. Ha, bu ne lan?
Why is this here?
Bunu buraya mı takacağız? Aynen. Ha, bu müzik kutusu. Bunu biliyorum. Na- nasıl yapacağız abi, bir dakika. Şu ne? Hmm, bak bu biraz daha düzgün oldu. Bu çal bu oldu galiba arkadaşlar. Yani desen olarak baktığımızda galiba yaptım. Bu sefer çalışacak. Aynen çalıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Cımbız verdi lan. Cımbız ne alaka oğlum? Cımbızı ne yapacağız? Kaşımızı kaşımızı mı aldıracağız anasını satayım? Ne yapacağız? Geri mi döneceğiz acaba? Burada mı kullanacağız cımbızı? Yok. O lanet bebeğin olduğu yere geri dönüyorum. Tiffany'nin olduğu mekana. Orada bir yerde kullanacağız galiba cımbızı. Bir bakalım. Ay! Lanet pislik. Ödüm koptu be. Bunda mı kullanacağız lan cımbız acaba? Aa, bak bunu biliyorum. Buraya bu gelecek. O kolun arkasındaki sembol bu. Buraya bu gelecek. Buraya bu değil. Bu değil. Bu mu gelecek acaba?
Bir tane daha disk bulmam lazım benim ya. Benim bir tane daha disk bulup bu kapıyı açmam lazım ama bulamadım. O disk nerede yani? Büyük ihtimal disk şunun göğsünde abi. Benim şey bulmam lazım. Neydi o? Makas falan bulmam lazım. Makas bulursam göğsünü kesebilirim bunun. Şunun göğsüne bir de... Aa, ağzını açabiliyorum. Ne o? Burada kullanacağız. Aa, ş- aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh God, no. I, I can't do it, Ethan. Anything but this.
Ne oluyor lan? Üf, tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Şimdi bu film şeyini oradaki odaya götüreceğiz. Allah! Korktum yemin ediyorum. Oğlum aniden karşıma çıkma bak. Lan sen de açılıp kapanma. Zaten gerginim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen kapıyı açınca arkam içinden bir şey çıkmasın odanın. Lütfen. Lütfen bir şey çıkmasın. Lütfen bir şey atlamasın üstüme. Tamam, şimdi bu filmi çalıştırabiliriz. Bu ne lan? Ana. Oğlum bunlar bizim geçmişimizi kaydetmişler. Ne alaka lan? Bunun sırasını neye göre belirleyeceğiz? Rose'un en iyi arkadaşı. Ha, burada sırayı vermiş lan. Bak Rose'un en iyi arkadaşı galiba bebe şey maymun oyuncağını koyacağız galiba. Peri masalı e, seviyormuş Rose. O zaman o hikaye gelecek. O peri masalı, o masal kitabı gelecek ikinci sıraya. Üçüncü sıraya e, en önemli şey diyor. E, dünyadaki bizim için en önemli şey diyor. O da Rose oluyor galiba. Dünyadaki en önemli şey Rose galiba. Sonra doğum günü şey doğum günü diyorum. Nikah, düğün hediyesi diyor. Grandmother'dan yani büyük anneden diyor. Sonra da e, Ethan'ın ebedi aşkı. Benim için ebedi aşkının kanıtı diyor. Tamam. Şu sırayı karıştırmışım bir dakika. Şunu da şu yer değiştirecek. Tamamdır. Şimdi çalışacak. Evet. Oğlum orası neresi lan? Resident Evil yedi mi yoksa orası? Kuyuyu gösteriyor. Beşik var.
Merdivenler falan var abi. Kuyu var. Ne kuyusu bilmiyorum abi o. Allah belanı vermesin. Oğlum ödüm koptu. Gizli geçit açıldı lan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Onlar canlanıyor mu lan? Bu adam kimse abi, bu kadın kimse, her yerde bez bebek var abi. Bez bebeklerle fantazisi var galiba. Aha makas buldum lan, bunu şeyde kullanacağız. Ee, Mia'nın heykelinde, Mia'nın oyuncağında kullanacağız. Burada da kullanırız. Bunu da kes. Bu kanlı bezi buraya kim koyduysa burada iyi şeyler olmamış belli. Telefon var lan. üç elli Ethan. Çalıyor. Bir numara çevir lan. Yardım çağrısı iste. Oğlum numara çevir. yüz elli altıyı ara. Ya da yüz elli beş. Ya da dokuz yüz on bir ara artık hangisi? Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Alo?
Please, Ethan, listen to me. I didn't want to keep it from you.
Mia?
I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family.
Mia, what are you talking about?
I love you both so much. I had to.
Yapmak zorundayım. Ne yaptın lan sen?
I had
Oğlum bu bez bebek bizde dalga geçiyor ya. Bu Tiffany var ya, bu Tiffany bizde dalga geçiyor ya. Tövbe yarabbim. La ilahe illallah ya. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi iki tane yol var. Bir bura var, bir bura var. Burada başka bir şey yoksa şuraya giriyorum abi. Ne bu? Ne yapacağız burada? Ha, buraya bebek yerleştireceğiz. Orada bir bebek sembolü lazım. Onu nereden bulacağımı bilmiyorum. Buralarda bir şey yok. Aa, aha! Mia? Bebeğim? Mia geçti, gördünüz mü? Allah! Allah belanı vermesin. Düşeceğiz sırasıydı. Tam zamanda düştü yani. Beni bekliyordu galiba. Galiba ortadan daire çıkacak. Şu yuvarlak halkalardan çıkacak galiba. Aynen. Ver bakalım abi bunu. Aha. Yapma bak. İşte bunları yapma bana bak. Böyle elektrikler gidip geliyor. Aha.
Rose mu? Oğlum bu Rose ne? Niye bu Rose ya? Neden bu Rose? Yapmak zorundaydım dedi. Rose'u bu büyücülere teslim mi etti abi? Ne için teslim etti? Para için mi? Pul için mi? Ne için teslim ettin oğlum bu büyücülere Rose'u? Bu ben, bence bu Mia büyücülerle anlaşma yaptı Rose için. Rose'u büyücülere teslim etti abi. Ya bu lanet büyü cadılara, Oz büyücülere bu Rose'u teslim etti. Şimdi biz bunun bu şerle uğraşıyoruz yani şimdi. Başımıza bir şer getirdi ya. Şimdi şunu değiştirmem lazım. Aynen bu olması lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Lütfen karşıma bir şey çıkmasın dersem böyle olur. İşte böyle karanlık yollar çıkar işte karşına. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu şeyde filmde izlediğimiz şey. İzledik lan bu yolu. Oğlum biz bu yolu izledik. Bu yolu hayra alamete gitmiyor abi. Bu yol bok bok yoluna gidiyor, ben size söyleyeyim. Bunu filmde izlemiştik daha demin. Filmde izlediğimiz yol karşımıza çıktı ya. Oğlum garip garip sesler geliyor lan. Aha kuyu işte bak burada. Kuyu burada. Şurada da beşik var değil mi? Aynen. İşte lanet olası kuyu burada. Lanet olası beşik burada. Daha demin izlediğimiz filmde izlediğimiz şey burası. Bence Rose'u burada saklamışlar abi. Lanet pislikler Rose'u burada saklamışlar. Galiba buradan aşağı atlayacağız. Allah'ım. Hiç atlamak istemiyorum buradan aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Nerelere gidiyorum ya? Nerelere gidiyorum ya? Bir Rose'u kurtaracağım diye çektiğim çilelere bak abi. Girdiğim yerlere bak. Sıçan deliğine girdim yemin ediyorum. Kırık anahtar mı? Aha Rose'un şey Mia'nın kafası değil mi? Bak buraya bir tane daha Mia yapmışlar. Mia'yı şeye atmışlar abi. Çukura atmış. Allah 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 Allah. Bu neydi? Aha bebek sesi var lan. Rose. Nerede lan bu Rose? Tövbe tövbe yarabbim. Oğlum bebek sesi var. Ya aklımıza dalga geçiyor bu Tiffany ya. Analarımızı ele geçirdi yemin ediyorum. Oğlum burada da mı elektrikler kesildi? Burada elektrik vardı ya. Orada niye kırmızı ışık var? Oğlum yapma işte ya. Yapma işte ya. Aa, Rose yok işte. Mia, şey Rose diyor. Mia yok. Heykel yok. Allah'ım sen bana yardım et.
It'll be fine.
It'll be fine.
Anasını satayım.
It'll be fine. It'll be fine.
Orada bir şey parladı. Her şey iyi olacak diyor. Burayı kilitlemişler. Ben ne almıştım lan? Kırık anahtar almıştım değil mi? Bir dakika dur. İnceleyeyim, bundan bir şey çıkaracak mıyız? Bu anahtar... Aa, bu elektrik, elektriğin anahtarı. Asansöre bineceğiz. Tamam dur. Başka ne var bizde? Bu var. Yüzük var, tamam. Oğlum bilerek ışığı kapattınız lan. Bilerek ışığı kapattınız. Karşıma bir şey çıkacak çünkü. Oğlum çok korkuyorum lan. Allah! Aa, bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Ne geliyor lan? Lan defol git. Ne lan bu? Ay, bu ne? Ay! Allah'ım neyle karşı karşıyayım? Rose mu lan o? Rose'u ne hale getirmişler? Oğlum çabuk kaç. Kaç babanın ya şarap çanağına tüküreyim, kaç. Bin asansöre bin. Allah belanı vermesin. Asansöre binmiyor muyuz? Geliyor Rose geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Buradan nereye gidiyorduk lan? Oğlum çok korkuyorum lan. O neydi lan, gördünüz mü abi o yaratığı? O neydi öyle ya? İçim ürperdi yemin ediyorum. Oğlum bu buraya gelmiş lan. Tiffany buraya gelmiş. Lanet Tiffany buraya gelmiş. Yer miyim lan ben bu numaraları? Ayağımı tutacaksın değil mi lan sen? Canlanacak bu, kesin canlanacak abi. Oğlum bak bana numara yapma bak. Kapat lan şu kapıyı. Kapatamıyor muyuz? Oğlum Rose peşimizden gelecek. Şu kapıyı kapat ha. Rose'u ne hale getirmişler ya. İğrenç bir yaratığa çevirmişler Rose'u.
Allah'ım neydi o ya? Yemin ediyorum rüyama girecek o ya. Kabuslarıma girecek lanet yaratık. Acaba ben hayal mi gördüm lan? Belki de belki de Tiffany hayallerimize giriyor. Belki de biz onun hayalini gördük. Belki de böyle bir şey yaşanmadı. Belki de beynimizle oynuyor. Belki de hayali karakterler yaratıyor gözümüzde. Ne bileyim abi. Yani inanamıyorum öyle bir şey gördüğüme. Buraya niye geldik şimdi biz? Yatak odasına geldik abi. Bismillahirrahmanirrahim. Her yere bakıyorum abi. Silahlarımı hala bulamadım. Ha bu ne? Ha şurası. Aa, aha şal. Allahu Ekber. Bunu geri taksak olmuyor mu? Galiba şalter şeyi aldık. Sigorta kutusu mu aldık? Ne aldık bilmiyorum, bir şey aldık. Yatağın altında bir şey var abi. Saklan diyor. Rose geliyor galiba. Buraya sakladığına göre beni kesin Rose geliyor abi. Allah'ım hiç kapıyı açasım yok. Yemin ediyorum hiç kapıyı açasım yok. Burada ölesim var yani. Ba- kapıyı açasım yok. Gerçekten kapıyı açasım yok. O kapıyı açasım yok arkadaşlar. O kapıyı açasım yok. Ama mecburum. Geliyor. Bir tıkırtılar oldu ama. O yatağın altına saklandığına göre galiba Rose buraya gelecek. Yatağın altına saklanıp kaçacağız abi. Benim anladığım şey bu. Rose buraya geldiği zaman yatağın altına saklanacağız galiba. Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım. Amına koyayım. Allah belanı versin senin. Geliyor. Boşuna buraya saklanmazdı. Biliyordum böyle olacağını. Aa, aa geldi iğrenç yaratık. Seni ne hale getirmişler ya. Devam et lan. Ben burada yoğum.
Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. O gelene kadar biz tabanları yağlarız. İnşallah hızlı koşma gibi bir şey yoktur. Öyle bir yeteneği yoktur inşallah. Kaç oğlum kaç. Tabanları yağla, buradan mı giriyoruz? Bura nereydi lan? Çok yanlış gittik aslında ya. Tam tersi gidecektik. Neyse dur. Allah'ım ne olur Rose karşıma atlamasın. Ağzına tükürürüm Rose. Geldik sayılır. Hadi gözünün yağını yiyeyim hadi. Hadi geliyor çabuk. Geldi. La açılsana burayı. Ne yapacağız? La gir. La! La! Öldün mü? Allah'ım. Allah'ım kalp krizi geçirecektim yemin ediyorum ya. Çok komik değil mi lan? Çok komik lanet pislik. Şu kapının arkasında gülüyor bak. O Tiffany nerede o Tiffany? O aşağıdaki Rose'dan başka beni hiçbir şey korkutamaz abi. O aşağıdaki Rose'un tipini gördükten sonra yani hiçbir şey beni korkutamaz. Burada bayağı bir heykel çoğalmış lan. Bez bebekler çoğalmış burada.
Don't leave. I can't let you.
You're still alive, huh?
Anasını avradını. Bunları canlandırıyormuş bak bu. Ya yemin ediyorum Tiffany ya.
Tick-tock! Your life's on the line.
Oğlum bence Tiffany'yi Tifa
Try and find me. <laughs>
Bence Tiffany oyuncak abi. Onu canlandıran kişi o siyah saçlı bir tane şey vardı tabloda gördüğümüz karı. Kesinlikle o canlandırıyor. Bu ne lan? Saygılar ablam saygılar. O tabloda gördüğümüz kadın var ya. Tiffany'yi canlandıran o. Yani Tiffany'nin özel bir gücü yok. Şu tablodaki kadın var ya. Asıl boss o. Tiffany değil yani. Asıl boss o. Şu tablodaki kadın. Onu öldüreceğiz. Onu öldürdüğümüz zaman bu oyuncaklar da canlanmayacak abi. Üst kata mı gitti lan bu?
Bunlar beni korkutamaz oğlum. Bunlardan ben korkmuyorum. Bu oyuncaklardan ben korkmuyorum. Bunlara karşı direncim var. Bağışıklığım var. Çünkü Chucky ve Tiffany filmini izlediğim için bunlara karşı direncim var. Lan! Elimi ısırdı pislik.
Everything would be better if Rose wasn't born.
Fucking monster!
Aferin lan sana. Even şey Ethan. Ama bu ölmüyor. Kafasına geçirdik ama ölmedi lan. Bir de pis pis gülüyor ya kafasına. Böyle aniden sümüğünü çıkaracağım böyle. Kafasını böyle duvara sürteceksin. Lanet şeyin. Oyuncağın. Nereye gitti lan o? Bak burada kan izleri var. Gel lan buraya, benden kaçamazsın. O Rose'u getirme ama bak, Rose'u istemiyorum. Rose'u görmek istemiyorum abi. O lanet Rose'u görmek istemiyorum. Nereye gitti bu? Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Bunların hepsi gülüyor lan. Aha buldum seni. Kaçamazsın demedim mi ben sana lan? He? He? Kaçamazsın demedim mi ben sana? Bunu böyle böyle öldüreceğiz. Oğlum Rose'u getirme lan bak. Yapma bana bunu. O Rose'u görmek istemiyorum. Burada bir yerde abi ben. Aha buldum seni. Bak aşağıdaki Rose'u getirme buraya. Kafanı keserim senin bak.
To get out of here.
Oy içinden bir şey çıkıyor bunun. Oğlum içinde yaratık varmış lan bunun.
Stupid idiot!
Solucanlı molucanlı.
Doing to my cute friends?
Kes lan sesini. Oo. İçinde aha. Kadını öldürdük lan.
It's over.
Ben size dedim o tablodaki kadın dedim. O tablodaki kadın bu heykellere can veriyordu.
Mia, I'll make things right.
İçinden bir şey çıktı lan bu kadının da.
What?
Aha.
Good.
Güzel.
I need to get out of this place.
Bu ne? Ne lan bu?
So that's who was behind all this?
Aa, kombine ettik. Şey geldi, başarım geldi.
That makes two.
Güzel. İkinci şeyi topladık. Şundan da oo, güzel. Bunu da satarız.
Allah'ım yemin ediyorum o aşağıdaki yaratık çok kötüydü ya. O aşağıdaki yaratık neydi öyle ya? Lanet girsin o yaratığa ya. Korku evi o tablodaki kadın meğersem yönetiyormuş abi. O boss, asıl boss oymuş abi. O oyuncaklara can veriyor böyle, onu konuşturuyor böyle can veriyor. Lanet boss oymuş aslında. Görünmezlik yeteneği de var. Pislik. Lanet pislik. Adı ne bilmiyorum ama lanet pislik kadın ya. Tablodaki kadınmış meğersem o ya. Yemin ediyorum altıma sıçtım ya.